Evet efendim, başta gördüğünüz gibi efsanevi bir buff, şaka gibi bir buff geldi Irelia'ya. Aynen öyle arkadaşlar, Irelia'nın E yeteneği artık 10 daha çok vuruyor. Yani gerçekten şaka yapmıyorum. Bunun için bir yazılımcı atıyorlar ve yazılımcı Irelia'nın E yeteneğinin 10 daha çok vurması için iş yapıyor. Bunun için iş yükü harcamaya değer mi ya? Niye 10 daha çok vurması önemli bu kadar? Ne değişiyor acaba? İşte demek istemiyoruz. Ondan sonra Irelia nerflendiğinde şey diyecekler. Ya biz Irelia'yı kaç kere buffladık, bir kere de nerfleyelim yav diyecekler. Ondan sonra Irelia'nın içinden geçmeleri için işte güzel ortam olmuş olacak. Her neyse, hepiniz hoş geldiniz efendim. Irelia A'dan Z'ye de tam da sıradaki şampiyonumuz idi. Ondan dolayı A'dan Z'ye serimizin yeni bir bölümünde hepiniz hoş geldiniz. Yeteneklerinden şöyle pıtır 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 bahsedeceğim. Bir de bir ihtimal mahvolmuş kıran kılıcı kasacağım. Bir ihtimalde şuraya aynen. Bu arada pasifimi yüklememe çok az var. Tamamdır. Şimdi burada yaptığım olayı hızlıca anlatacağım size arkadaşlar. Pasifim benim. Yetenek attıkça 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 arasından çok vakit geçmeden yük biriktiriyor. Bu yükler 5 yüke çıktıktan sonrasında şovumuz başlıyor. Saldırı hızımız artıyor. Bayağı bir artıyor. Q yeteneğimizden bahsetmem gerekirse en son vuruş atarsam eğer... Buğra!
Efendim?
Arkadaşlar özür dilerim, bir anda beğeni dilenmeyi unuttuğumuzu fark ettim. Buğracım var yanımda. Merhaba. Yeni nickim Ezo Totem Buğra. Ben bunları nasıl unuturum ya? Yeni nickimle çektiğim ilk video bu. Buğra nasılsın?
Merhaba.
Arkasında 42 duruş var.
Çok iyiyim, süperim, bombayım.
Nasıl nickim?
Onlar yalnızca birini görecek.
Nick'im mükemmel.
Yapma. Kuleden hit yemeseydim orada çok güzel şov gerisi gelirdi diye düşünüyorum ama birazcık da işte heyecanlandım. Buğracım beğeni dilenme vakti. Buğra yine şaşırtmayan bir şekilde Lux oynuyor bu arada. Evet Buğracım.
Bu videoya A'dan Z'nin süreli gelmemesini de hesaba katarak 6382 beğeni istiyoruz arkadaşlar.
Senin yüzünden. 6382'nin sen 632'ni belki 632'sine konuşamadım. Neyse, senin karşında Varus mu var lan?
Evet.
Efendim şimdi yeteneklerinden serice bahsetmeye devam edeyim. Son vuruş yaparsak Q'nun bekleme süresi sıfırlanıyor. W yeteneğimizi öyle kendimizi kapatıyoruz, hareket edemiyoruz ama o anda kitle kontrol edemiyoruz ve fiziksel hasar daha az alıyoruz falan. E yeteneğimiz bir noktayı işaretliyoruz, sonra diğer bir noktayı işaretleyip o arasında bir çizgi oluşturuyor. Oradaki kalan herkes işaretleyip bir saniye.
Her duruşun adını sadece rüzgar bilir. En azından ona böyle der.
Yapma ya, yapma ya. Şunun flash'ı yok. Birazcık minyondan fazla alsaydım. Benim hatam. Flash'ı yok bu arada, alabilir diye düşünüyorum rahatça. Işından atalım.
Yapma be Evelynn. Alması gerekirdi onu. Niye alamadı acaba? <sighs> Tamam peki. Peki. Çok kötü değil. Berbat bir durum değil. Minyonum zaten iyiydi. Adam bu arada minyonlarım ölüyor. O yüzden minyon da daha da çok geriye düşecek. Belki ışından atmama gafletine düşmüştür şu anda. Ki çok büyük zarar görecek bundan. Aynen öyle. Güzel. Koridoru bu civarlarda tutup birazcık geriye düştüğüm parayı minyondan çıkartmaya çalışacağım. Yetenekleri anlatmaya devam edeyim ben bu arada. E ile veya ulti ile işaret koyduğum bir hedefe Q ile atlarsam bir kere daha Q'mun bekleme süresi sıfırlanıyor arkadaşlar. Böyle çalışıyor mekaniği. Yani bol mobilite ve bol plays üzerine kurulu. Şurada şu mouse'umun mousepad'imde saçma sapan itemler var. Mousepad'imi rahatlattım birazcık. Aatrox aynen. Alaz cevherini almış. Yani şu an atar gider yapmak istesem de...
Geliyorum.
Tamam. Ultimi henüz açmadım.
Yardır.
Tamam. Totemleyeceğim.
Beni yakaladıkları yerde öldürecekler.
Dikkatli ol. Q'sunu yeme.
Tabii yakalayabilirler.
Sorun yok.
Ulti atacak. Stunladım. Güzel. Güzel, tamamdır. Niye ki sanmıyorsun lan? Neyse tamam, özür dilerim, özür dilerim.
Sen ne alırsın biliyor musun? Bu külenin anca 639'unu alırsın.
Tamam. <laughs> Buracım nasılsın? Hayat nasıl gidiyor?
Hayat mükemmel gidiyor.
Buracım.
Skor aldım. Niye kötü gitsin?
Ekran paylaşımını ben de açık unutmuşsun. Seni izliyorum şu an yan monitörden.
<laughs> İzleme o zaman ya.
<laughs> Ne bileyim, bilgisayarını kastırtma, istiyorsan kapat. Devam etmeyeceğim burayı. Biraz korktum açıkçası. Ultiyi de size göstermek istedim. Bu yüzden attım skill'i. Tamam, çok iyi. Minyonları da kulesine dayadım ki kuleyi donduramasın. 28'e 59. Şu an burayı alır. 40 falan olur. 20 minyon fark var arada. Bu da zaten bir skordan daha çok para demektir. Hadi bakalım.
Milyonumu alıyor ya. Ay ay. Ben tapa geleceğim.
Bunun canı bak. Ultisi de yok.
Sana tre atayım.
Bu bıçakları zalimlerin kemikleriyle
Stunladım. Tamam. Güzel.
Neyse benim katım yeter.
<laughs> Evet. Oh, güzel oldu. Harbiden güzel oldu. Irelia çok keyifli bir çar ama birazcık antrenman gerektiriyor arkadaşlar açıkçası. Antrenmanlı olmasam şu an mal gibi oynadığım birçok oyunu görseniz ne kadar rezil hareketler yapıyor bu derdiniz. Yani yine müthiş oynamıyorum ama gerçekten oynaması zor bir şampiyon. İyi oynaması da çok keyif veriyor. Karşıyı Irelia ile outplay etmek çok eğlenceli.
Dingin zihin,
Şuraları full temizleyelim. Bir tane daha kasar mıyım ya pasifle? Bir Kayserili'nin ıslak rüyası diyorum ben bu duruma. 3 tane barikat, 2-3 tane de minyon dalgası. 30 minyon önündeyiz adamın. Uf, şey bitti mi lan? Bitmemiş. Bitene kadar dursam mı ya? Canım da var. Duracağım. Aynen aynen. Mahvolmuş kralın kılıcını bitireceğim. Öyle geri dönmek istiyorum. Ultim falan da var zaten. Kesmeye çalışmayacağım çok. Adam zaten delirmiş gibi skill'lerin hepsini minyonlarıma atıyor. İttiriyor yani full. Şöyle. Olabildiğince en son vuruş. Koridorda burada tutuyorum şu an. Koridor burada kalacak şu andan sonra. Buraya mı geliyorsun lan?
Geliyorum ama hissetti sanki.
Yo yo, totemi yok.
Dövüş bakayım.
Kim demiş bana soğuk diye?
Slowladım.
Yürekli ve şeker.
Dur dur, geri bas geri bas. <laughs> Ne güzel oynattık lan adamı. Dans ettik resmen ya. Irelia var ya, acayip güzel çar. <gasps> Bura bura bura. Oy!
Ne oldu? Ne oldu?
Oy! İçimin yağları var ya böyle. Valla eridim bittim yani. Bak bak nasıl deliriyor bak. <laughs> GGVP middif sizinki daha iyi. Evelynn var ya, Evelynn var ya. Ne yapacağım biliyor musun? Ben biliyorum ona. Bu var ya bu. Bunu böyle önce özellikle şuralarını güzelce bir ıslatacaksın. İçecek böyle, suyu içecek bu. Tamam mı? Suyu içince ağırlaşacak. Ağırlaşacak ama böyle bir 8-10 kilo falan olacak. Ondan sonra şöyle bir ağzının ortasına bir vereceksin odunu. Bunun gibi şerefsizler bunu hak ediyor. Başka bir şey değil gerçekten. Başka hiçbir şey hak etmiyor. Direkt bunu hak ediyor bunlar yani. Vereceksin odunu, vereceksin odunu, anca belki öyle terbiyelenecek yani, anladın mı? Ailesinden alamadığın terbiyeyi odun verecek yani. Nerede lan o? Şurada bir yerde. Pasifimizi canlı tutmak için W kullandım az önce bir tane.
Hataya yer yok.
Pasifimle hazır şey yapayım, birazcık döveyim istedim de olmadı. Şuraya bir pembe bırakıyorum. Buraya pembe mi attı o, normal totem mi bilmiyorum. Normal atmış. Tamam. Bura benim üçlüde şey var. Normal totemim var adamın. Haberin olsun. Ben ona geliyorum ya. Haberin olsun.
Bak gördü canı. 10 can gördü ya.
<laughs> Heal var mı onun?
Var.
Tamam.
Ama ultisi de var.
Ama hep öfkeli dans ettiğini söyler.
Ne yaptı lan o? Flash ulti attı değil mi sana o?
Aa.
Barikat kasmasını istemiyoruz Aatrox'un. Bir Kayserili olarak rakibimizin kazanacağı para da bizim için önemli. Hemen yukarıya TP. Bam güm. Pasifim full stack. Geliyorum oraya.
Güzel. Gayet iyi.
Ekko beni sevmiyor.
Ekko beni de sevmiyor pek. Ama ben de Ekko jungle'ları sevdiğimi söyleyemem. O yüzden duygularımız karşılıklı. Bu arada LoL videosu bayağıdır düzensiz atıyoruz arkadaşlar. Bunların bütün sorumlusu Buğra. Haberiniz olsun.
Nehirlerinde yüzdü.
<laughs>
<laughs> İnanılmaz. Ben bugün çok sakin olacağıma söz verdim, o yüzden <laughs> hiç sinirlenmiyorum.
Hiç öyle başlamadı ama günün. Oy ne vurdu lan.
Yo yo.
<laughs> Yok şaka yapıyorum bu arada.
<laughs>
Ama birazcık bir düzensizlik var bu aralar. Canlı yayınların öküz gibi fazla artırmamız. Raft'tır, şudur budur böyle. Zaten 7/24 uyanık olduğum bütün vakitler buradayım. Ama bazen yetişemeyebiliyorum. Böyle bazen de bir nefes almaya ihtiyacı oluyor insanın. O nefes molalarından biriydi.
Bu nasıl bahane ya? Acıyalım mı sana?
Acımayacaksın şerefsiz. Kendimi anlatmaya çalışıyorum.
Video atacaksın tabii ki.
Sen nasıl pis bir arkadaşsın ya. Sen ne kadar... Dün bunu söylemek istiyorum. Dün Buğra'yı aradım, dedim ki bak telefondan aradım, gerçekten oldu bu olay. Dedim ki Buğra dedim pek iyi hissetmiyorum şu bugün şu saatlerde falan filan diyorum. Bana ne lan dedi. Küfretti bana. Bana ne lan deyip yüzüme kapattı telefonu.
İnsan öldü.
<laughs> İnanılmaz ya.
Şaka değil bu arada. Şaka mı lan, yalan mı lan, söyle.
Bu nasıl bir algı operasyonu acaba?
Lan bunun neresi algı olabilir acaba? Bunun daha ne olabilir ki bu? <laughs> Demedin mi? <laughs> Demediğini iddia edebilir misin böyle bir şeyi?
Evet.
Evet mi? <laughs>
Ayak uydur.
Kanıt göster lan.
Tamam kaydetmiştim telefonu. Seninle olan her telefon görüşmemi kaydediyorum. Bana küfürlerini şey yapıyorum. Koleksiyon yapıyorum.
Barışın bedeli bazen kan.
Güzel. Azıcık oynatayım dedim Aatrox'u. Bir mavi alabilirim ya. Maviye hayır demem. Normalde üçlü çok güzel oluyor bu arada Çara. Ama... Bura bura.
Sıkıştım, ben de sıkıştım, satış.
Keseriz ki. Niye satıyorsun lan, satış diyor bir de ya.
Ekko var.
Lan Ekko güçlü mü sanki? Şuna bak, bir tane item yok bebenin ya. Uuu, Aatrox burayı pembelemiş. Geliyor mu bir de?
Gel.
Saldım Aatrox'u. Üf. Ne güzel <laughs> kesti lan öyle.
<laughs>
İtin itin. Aha geldi. Dalayım mı?
Ah.
Tamam, çok iyi. Birkaç tık yemleme hareketleriyle ince detay. Showtime'larımla tuttun lan onu. Bu arada pırıltı müthiş oluyor Irelia'da. O yüzden pırıltı da tavsiye edebilirim size.
Tamam. Biraz kötü bir oyun yaptım orada ama Ekko da benden iyi yaptı diyemeyeceğim o yüzden. Şu büyücüleri tekleyememek biraz kötü. Azıcık AD yükseltmem lazım. Tekleyemeyince şeyi de yapamıyorum. Hareketimi de yapamıyorum. <clears throat> Tamam. Üf, çok içeride kaldım bir anda. Tamam, bence buradan çıkabiliriz ya. Gördüğünüz gibi Buğra'nın umurunda bile değil oyun. Çıkmış, gitmiş, prensesler gibi itemlerini almış.
<laughs>
Böyle pıtır pıtır yürüyor. Biz burada can çekişiyoruz. İnhibitör almaya çalışıyoruz.
Ya temiz oynuyorum kardeşim.
Temiz mi oynuyorsun lan? Taşıtıyorum demen lazım onun yerine. Onun Türkçe taşıtıyorum, onun Türkçesi. Temiz oynuyorum değil.
Ya bu Evelynn çok pis bir oyuncu ya.
Tek mi ne? <laughs> Sen kötü ulti attın da onu mu işaretliyor?
Ya
<laughs>
yok, kendisi tekliyor. Sonra bunu yazıyor karşıya.
Bu kendini övüyor. Bu kadar ne kadar rahatsız edici ya.
Ben karşıda olsam sırf buna yenilmemek için <laughs> yardırırdım.
Şov mu ne? Biraz iyi miyim ne Buğra? <laughs>
Harikasın.
Ay, ay. Baba, ay Evelynn yapıyor sandım şunu. FF soru işaretini. Ne yapıyorsun ya?
Bir şey yapmıyorum.
Buğra gel. Varus geliyor. Varus'u keselim olur mu? Aha, Ekko burada.
<gasps>
<laughs> Tek mi ne?
Lan yardım edin.
Hadi lan. Ha. Niye sur direği <laughs> diye yalvarıyorsun? <laughs> Evelynn reportlayın lütfen. Gördüğüm en kanser top 10 içine girer.
Gerçekten ya. <laughs> Psikopat herif.
Replemezsen adam değilsin diyor. Ya ne kadar bak, insanların ban yemekten bu kadar korkmuyor olması <laughs> bana çok saçma geliyor kardeş.
<laughs>
Yani hesabı silinecek, hesabı kapanacak ya. Bu kadar rahatsız edici bir insan yazdı. Bak bak mesajlara bak ya. Çirkin herif.
Bu arada öldü herkes.
Evet. <laughs> Ultim dönüyor ya. Keseriz bunları.
Ben hiç ölmedim. Pek.
Ne bu?
Aa, beni alacak.
Seni sattım.
Öyle mi lan?
İzle izle. Şov izle. Tek mi ne?
O adamı öldürmek istedim ya. O adamın Ekko Jungle'ların köküne son vermek istiyorum. Arkadaşlar Ekko sevenler lütfen beni yanlış anlamayın ama ne zaman oyun oynasam, ne zaman League of Legends adlı oyun oynamaya çalışsam karşımda Ekko Jungle var ya. Buna dair yorumun var mı?
Bilmiyorum. Üzgünüm. Evelynn'e laf ediyordum da konuya biraz katılamadım.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ekko Jungle'lardan bahsediyor.
Ölüyordu.
Ne?
<laughs> Ölüyordu da dans ettim. W'mu spamladım. Ona yardım etmedim. <laughs> O biraz neşeleniyordum kendi kendime.
<laughs>
<laughs>
W'suna hazır diye göstermiş bir de. Yani evet, Evelynn de rahatsız. Ya Ekko Jungle'lar çok sinir bozucu ya. Yanlış anlamayın. Kişisel bir mesele değil. Lütfen Ekko oynayan arkadaşlar beni yanlış anlamasın. Sadece ben artık Ekko Jungle'a karşı oynamak istemiyorum ya. Ciğerim çürüdü yani.
Evet ya. Kassadin ya, Winvia'da.
Ha? Evet, Kassadin mid yani. Niye bütün dünya aynı şampiyon oynuyor? 100, 190 tane falan çar var ya şu oyunda. Arkadaşlar lütfen yapmayın ya. Mesela Buğra. Hep farklı. Her oyun neredeyse farklı şampiyon oynar. Neredeyse her oyun yani. <clears throat> Ekko hayatta, Kai'Sa hayatta. <laughs>
<laughs> Ya.
Ne yazıyor sana? 11 tane hesabım var.
Senin gibi TR Gold değil aslanım.
<laughs> Hayal ettiğin elolarda oynuyorum. <laughs>
Öyle bir mem vardı ya. Neydi?
Bilmiyorum. Ha şey, neydi ya? Dur dur. Neydi ya? Hayalini kurduğun hayatı yaşıyorum.
Hayatını yaşıyorum bu.
Aynen aynen. Hadi be. Heal atmasaydı onu da kesmiştim. Ya gerçekten Evelynn kadar mide bulandırıcı bir şey yok mesela. Oyuncu tipinden bahsediyorum yani. Çirkin herifler ya. Sevimsizler gerçekten. Yani bak ne biliyor musun? Böyle sokakta yerde böyle mesela mama için ağlayan kediler falan çok sevimlidir ya. Bu mama için ağlasa bile sevimsiz yani. Pis. Puh. Buracığım sana sakin kaldı verecektim. Yanlışlıkla başka bir şey verdim. Ve sakin kaldı verdim say. Ama lütfen şu Evelynn'i bir reportla ya. Küfür, hakaret. Başka bir şeyden reportlamayalım. Tek şeyden reportlayak da böyle ban yesin şerefsiz. Engelliyorum bu çocuğu. Rahatsız edici herif. Umarım ban yersin. Puh. Kaç vurmuşum bu arada? Çok vurduğumu sanmıyorum. Yine iyi vurmuşum lan, tamam. Karşıdaki herkesten fazla vurmuşuz. Karşıda çok... Bura.
Efendim. <laughs> Ne?
<laughs> <laughs> Galiba şu inhibitörün oradaki <laughs> savaşlara bizle beraber katılmamanın sonuçları hasar grafiğinde gözüküyor.
Komik bir şey mi var lütfen?
<laughs>
<laughs> Ne var yani?
Yo, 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 hiçbir şey değil. Yo, yo, ne komik bir şey. Lütfen lütfen, no no. Ayrıca arkadaşlar şu an Discord'umuzda aktif bir şekilde devam eden oyuncu koltuğu çekilişimiz var. Bu çekilişe katılmayı unutmayın. Discord GG Oyunbros ya da şurada arama kısmına Oyunbros yazarak Discord'umuza gelebilirsiniz. Ve buradan çekiliş odası var en üstte zaten görüyorsunuz. Buradan şuna basaraktan bütün çekiliş detaylarını bu şekilde inceleyebilirsiniz. Çekilişimize katılabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bu linki aşağı koyardım ama videonun erişimini kısıtlıyor Glim linkleri, öyle düşünüyorum ya da belki paranoyamdır. Ondan dolayı Discord'umuza gelip katılırsanız daha güzel olur. Teşekkürler, yeniden görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.